Ama doğru ha, o diğer rampa daha uzun sürer.
Erfelek Salavat Mahallesi'nde bir ahşap ev sayın seyircilerim gördüğünüz gibi yanmaktadır. Biz Hakan Çakır olarak şu anda olay yerindeyiz. Erfelek itfaiyesi ekipleri tarafından söndürme çalışmaları devam ediyor.
Hortumlara doğru şey yapmayın. Ambarın içine doğru vur Erhan, altlarına doğru. Ha onlara. Tamam hortum. Vurulmasın. Erhan. Aşağı yerlere, yerlere doğru.
Sinop Erfelek ilçemize bağlı Salavat Mahallesi'nde bir ahşap ev gördüğünüz gibi sayın izleyicilerim yanmaktadır.